Poyraz, anneciğim hayvanlar burada dışarıda kalmışlar.
Hı.
Hadi onları tırımıza yükleyip de hayvanat bahçesine götürelim mi?
Götürelim.
Tamam. Hayvanları tıra yükleyip götürdükten sonra buradaki arabalarımızı tırımıza yükleyelim ve onlardan çok güzel bir araba dükkanı yapalım, olur mu?
Olur.
Tamam. Hadi o zaman tırımız gelsin. Düt düt. Evet, düt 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 düt. Tırımız geldi. Hadi bakalım. Şimdi hayvanlarımızı teker teker tırımıza yükle Poyraz, tamam mı?
Tamam.
Ne koydun önce?
İnek.
İneği mi koydun? Tamam. Hadi bakalım.
Bunu da buraya.
Bu neymiş bakalım? Oo, atı da koydu. Maymunu koydu Poyraz. Oo, kocaman bir dinozor. Ama ben bir şey söyleyeceğim Poyraz. Bu hayvanların hepsi buraya sığmayacaklar. İstersen tırın katlarını açalım mı?
Evet.
Evet, tırımızın katlarını böyle açalım. Hayvanlarımızı rahat rahat koyalım, yerleştirelim, olur mu?
Olur.
Tamam. Hadi koy bakalım bir anneciğim. Of, dev dinozorumuzu da koydu Poyraz. Oo, bu bir kaplan. Kaplanlar nasıl ses çıkartıyorlar Poyraz, biliyor musun? Evet, değil mi? Öyle ses çıkartıyorlar.
Evet.
Çok güçlüler. Bakalım. Oo. Bu neymiş? Eşeğimizi koymuş Poyraz. Bu neymiş? Bunun adını biliyor musun Poyraz?
Evet, gergedan.
Aferin sana, evet, o bir gergedan.
Sen bunu biliyor musun?
Bakalım neymiş bu? Sen biliyor musun?
Biliyorum, bu inek.
İnek mi? <laughs> Evet.
Bu köpek.
Evet, çok tatlı siyah bir köpeğimiz var, değil mi köpüşümüz? Diğer katları da koyabilirsin. Orası fazla doldu sanki. Diğer katları da koyalım mı? Daha çok kaldı mı hayvanımız orada Poyraz?
Tamam.
Bakalım. Hmm, dört tane daha hayvan, beş tane kalmış. Beş tane daha hayvanımız var. Hadi bakalım diğer katlarımıza da yükleyelim hayvanlarımızı. Sonra onları götürelim.
Bu büyükler buraya olacak.
Hmm, büyükleri oraya mı koyuyorsun? Tamam.
Evet.
Evet, düşmesin büyükler, büyükleri aşağıya koy.
Ha bu ha bu da büyük.
Sonra bunları götürelim.
Baksana, bu inek de büyüklerdi.
Evet, alamıyor musun? Yardımcı olayım mı? Bakalım birazcık kapatalım. Al bakalım ineğini. Aferin sana.
Büyükler burada yaşıyordu.
Tamam, hadi onu da koyduk. Hmm, dalmaçyalı köpeğimiz var burada. Dalmaçyalı köpeğimizi de koyduk. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Değil mi Poyraz? Hav hav yapıyor köpüşümüz.
Daha bu var.
O neymiş? Ah, o da çok güzel bir at değil mi?
Bu
Sarı atımız. Bitti mi Poyraz?
e, e, daha iki tane var.
Hmm, tamam. O neymiş? Bakalım.
Aa, bu da çok güzel bir keçiymiş. Diğeri ne? O da bir keçi. Onu da koyduk. Tamam mı? Hazır mı hayvanlarımız?
Hazır bak, daha hiçbir şey kalmadı.
Tamam. Hadi o zaman bunları... Aa, götüremeyiz Poyraz. Ne yapmadık biz? Hayvanlarımız için kümes yapmadık anneciğim. Aa, onların gidebileceği bir kümesleri yok. Hadi bakalım. Hemen onlara legolarla buraya bir kümes yapalım. Ondan sonra da götürelim onları. Kümeslerine yerleştirelim, tamam mı?
Tamam.
Rengarenk legolarımızla kümesler yapalım. Hadi bir an önce hızlı hızlı yapalım ama, tamam mı? Arabadan kaçmasın hayvanlarımız. Hadi hemen buraya yapalım anneciğim, gel.
Tamam.
Evet.
Ben büyüklerle yapacağım.
Büyüklerle mi yapacaksın?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım bir. Kaç tane yapsak yeterli olur sence? Hı? Beş tane yapsak yeter mi Poyraz?
E, e bak bir sürü koyduk.
Hı, ama o kadar fazla legomuz yok. Hepsini bir araya koyabiliriz bence. Hadi bakalım, ben bu tarafa doğru yapıyorum. Ben böyle yapıyorum Poyraz. Sen de oraya mı yapıyorsun anneciğim?
Evet.
Tamam, hadi yapalım. Hayvanlarımız için kocaman böyle bir kümes yapalım biz. Onları hayvanat bahçesine götürelim. Dışarıda kalmışlar. Dışarıda çok tehlikeli onlar, değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, hadi hemen çabuk çabuk yapalım anneciğim. Nasıl gidiyor Poyraz?
Ben yaptım, bitirdim bile.
Evet, kocaman olmuş. Ben de burada yaptım. Çok güzel oluyor. Yeter mi sence bunlar hayvanlarımız için?
E, bak daha çok var.
Öyle mi? Tamam, hadi hemen yapmaya devam et o zaman. Aa, Poyraz? Bizim aslanımız nerede anneciğim? Eyvah, aslan tırdan kaçmış Poyraz. Hii, bunları hemen götürüp yerlerine yerleştirmeliyiz, koymalıyız. Aslan yok. Nerede olabilir bir bakalım. Hii, eyvah, dışarıya kaçmış Poyraz. Burada aslan kükreyip duruyor ya. Oo, gelip bizi yerse ne yapacağız şimdi? Poyraz, hemen bunu yakalamamız lazım. Hemen yakalayayım ben, tıra koyayım, tamam mı? Kapaklı bölümüne, oradan çıkamasın. Aa, gitmiş aslan. Eyvahlar olsun Poyraz, bunların hepsi kaçmaya başladılar oğlum hayvanlar. Oo Poyraz, dinozor da buraya gelmiş. Dinozor da kaçmış oğlum tırdan. Çabuk çabuk hayvanların hepsini kafeslerine koymamız lazım.
Ben bunların, ben bunların hepsini buraya
Yoksa hepsi dağılacaklar anneciğim.
Tamam, sen onların hepsini koy.
Ben büyük bir kümes yaptım. Bakın.
Tamam, evet senin kümesin çok güzel oldu anneciğim. Ben hemen o hemen yakalıyorum dinozoru.
Benimki daha da büyük.
Dinozoru buraya koyuyorum. Büyük olanların hepsini buralara koyalım. Yoksa küçük hayvanlarla kavga etmesinler. Nerede bu aslan ya? Bu aslan nerede? Allah Allah. Oralarda mı Poyraz, görebiliyor musun? Nerede bu aslan ya? Ah, buldum Poyraz. Arabanın arkasına saklanmış. Seni yaramaz aslan seni. Çabuk gel bakalım. Yakaladım seni de, evet. Sen de buraya gel bakalım. Ne yaramazsın sen ya. Kaçmışsın hemen tırın üstünden. Allah Allah. Poyraz çabuk çabuk koy anneciğim.
Ha, bu büyük şeylerden kavga etmesin.
Evet. Evet anneciğim, ver bana, elini ısırmasın. Tamam. Bu kaplanı da diğer aslanın yanına koyalım böyle. Bunlar birlikte iyi anlaşırlar.
Bu küçük.
Bakalım. Aa, oradaki dinozoru da buraya ver Poyraz. Diğer dinozorun yanına koyalım anneciğim. Oh, dikkat et. Dikkat et, inek sende kalsın annem.
Bu in, bu ineği de buraya koyabilirsin istersen.
Dinozorlarla inekler anlaşamazlar. Mm-mm, onlar anlaşamazlar ama birlikte kavga ederler. İki dinozor burada kalsın. Bir aslanla bir kaplan da burada kalsın. Bunlar çok büyük, çok güçlü hayvanlar çünkü anneciğim.
Bunlar da burada kalsın.
Tamam.
Bunlar anlaşabilirler.
Evet, onlar birbirleriyle anlaşabilirler. Haklısın. Hadi bakalım, yerleştirdin mi?
Baksana bitti.
Bitti mi? Bak bakalım bir tırın katlarına. Başka kalmış mı hayvanlar? Şu kapaklarını da açalım. Buralara koymuş muydun Poyraz?
Hayır, koy, koymamıştım.
Bakalım. Hmm, tamam, yokmuş burada zaten. Kapatalım. Evet. Bakalım bir. Aa, hepsi çok yorulmuşlar, uyumuşlar Poyraz bunlar.
Ben hepsini buraya koydum.
Gördün mü?
Çok büyük bir kafes yaptım. O yüzden.
Evet, aferin sana.
Baksana. Baksana hiç açık bir yer yok.
Evet, şimdi bunlara biz gidelim. Karınları da acıkmıştır. Uyanınca yemek yerler, tamam mı?
Tamam.
Bunlara ot ayarlayalım, süt ayarlayalım, getirelim koyalım. Uyandıkları zaman yesinler, karınlarını doyursunlar anneciğim, olur mu?
Olur.
E biz bunlara ne getireceğiz peki? Bu dinozorlarla bu kaplanlar ne yer annem, biliyor musun?
Hı.
Hı, ne yerler anneciğim? Biliyor musun? Onlar et yerler.
Et yerler.
Onlara da et ayarlayalım, tamam mı? Bunlara ot getirelim, süt getirelim bu küçük hayvanlarımıza. Bu diğer hayvanlarımıza da et getirelim. Uyandıklarında yesinler.
Bu dinozorlar ne yer?
Onlar da et yerler ama ot da yiyen dinozorlar var. Onlara da ot da koyalım, olur mu?
Ama ama inekler süt